Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Döküman Yönetim Sistemi ilçe işlemleri ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde e, gelen evrak kayıt kullanıcısında tarayıcımız, yani e, evrak tarama işlemini yapmış olduğumuz tarayıcımız aktif durumda değilse, yani pasifse nasıl aktif hale getiririz? En çok yaşadığımız sıkıntılardan birisi bu arkadaşlar. Hemen birim evrak kayıt kullanıcısına giriyoruz ve buradan döküman tarama diyoruz. <clears throat> Eğer e, şu tarayıcı seçimi gelmiyorsa arkadaşlar, ya da tarayıcı seçimini hiç görmeden direkt şuradaki tarayıcı ayarları ve taramayı başlat olsun, ya da şuradan M E P gelen evrak kayıt kullanıcısına girdiğinizde burada evrak taramaya kalktığınızda tarayamıyorsanız e, bunun iki nedeni vardır. Bunlardan birincisi büyük ihtimalle tarayıcı düzgün kurulmamıştır. Eğer tarayıcıyı düzgün kullandıysanız ikinci ihtimal olarak da D L L dosyalarını ilgili yere atmamışızdır arkadaşlar. Burada bakın, bütün videoların altına eklemiş olduğumuz D S evraklar var. Ben lazım olabilecek bütün evrakları eklemiştim buraya. D L L dosyalarımız var. Eğer Windows yedi olsun, sekiz olsun otuz iki bitlik kullanıyorsak mutlaka Windows içerisinde Sistem otuz iki. Bakın otuz iki bitlikte Sistem otuz ikinin içerisine atıyoruz arkadaşlar. Buraya kopyalayıp yapıştırıyoruz. altmış dört bit kullanıyorsak burada e, Sistem W A V diye bir dosya, e, klasör var. altmış dört bitliklerde genelde sıkıntı çıkarıyor. otuz ikilerde yüklüyoruz. O e, hatırlanıyor daha çok. Ama e, altmış dört bitliklerde e, burada biraz sıkıntı yaşıyoruz. Sistem otuz iki yerine sistem, yani S S W A V olarak geçiyor. S S W A V içerisine eklediğiniz zaman tarayıcılarınız kesinlikle aktif hale geliyor. Ve e, tarama yaparken de yine dikkat edilecek hususlardan bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Tarama ayarlarına girdiğinizde burada ayarları ayar, e, kendiniz yaparsınız. Şurada çözünürlük değeri diyor arkadaşlar. Çözünürlük değerini e, üç yüz, dört yüz tarayıcınızın, tarayıcınızın özelliğine göre altı yüz D P I, yani altı yüz çözünürlükte yaparsanız e, evrakı gönderdiğiniz şube, şubedeki şube müdürü olur, şef olur, memur olur. Bunları o, e, göremiyor arkadaşlar. Sayfa gösterilemiyor ya da sayfa bulunamıyor diyor. Onun yerine mümkün olduğu kadar yüz yüz elli D P I çözünürlükte yaparsanız bu işlem daha rahat oluyor arkadaşlar. <clears throat> Ayrı bir sıkıntı da mesela diyelim ki e, tarayıcı ayarlarınızda e, taray tarama yaparken e, bir sayfalık üst yazıyı taradığınızda çift sayfa çıkarıyorsa tarayıcı ayarlarından e, sadece ön yüzü seçebilirsiniz ya da buradan e, bir doküman e, sayfaya sığdır var arkadaşlar. Şurayı kullanacağız. Doküman ayıracı olarak boş sayfa kullan var bakın arkadaşlar. Burayı seçiyoruz. Eğer <clears throat> iki sayfa çıkarıyorsa burayı seçtiğinizde iki sayfa çıkarmayacaktır. Burada işte tarayıcı ayarları ve tarama başlat pasifse otuz iki ve altmış dört bitlik Windows'larda bu şekilde düzeltiyoruz arkadaşlar. Bu dersimiz burada sona erdi.